Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ege. Bugün size hayatımdan bahsedeceğim. Çok bahsedecek bir şey yok zaten, biliyorsunuz şarkı yapıyoruz kendi halimizde, Ali Emir'le falan yapıyoruz. O zaman başlayalım. Öncelikle benim adım Ege Doruk Güven. Zaten başta söylediğim gibi biliyorsunuz. Bugün sizlerle birazcık röportaj yapacağız. Hops Kulübü takip etmeyi unutmayın. Sorularımız buradaki hatta Hops Kulübü'nün bana gönderdiği şeyleri, soruları cevaplayacağız. Hadi başlayalım. İlk sorumuz, koleksiyonun var mı? Hemen şöyle. Ben kart biriktiriyorum. Bu kadar değil. Ben kart koleksiyonum var. Bu kadar değil. Çok kartım var. Aşırı fazla. Mesela şunun içinde bir sürü kart var. Bunun içi de kartlarla dolu. Ve son olarak bu. Evet, bu kadar. Koleksiyonum, bir tek kart koleksiyonu yapıyorum. Hadi devam edelim. En sevdiğin arkadaşın sorusuna gelirsem, en sevdiğim arkadaşım Ali Emir. Zaten biliyorsunuz, onlarla çekim yapıyorum. Tadilat falan var herhalde, çok ses geliyor. Devam edelim. Arkadaşlar bu arada bana sormak istediğiniz yorum, bana sormak istediğiniz soruları yoruma yazmayı unutmayın. Ya da Hops Clup Instagram sayfasına gönderebilirsiniz. İlerideki planların nedir? Geleceğinde ne düşünüyorsun? Arkadaşlar ben geleceğimde de rapçi olmak istiyorum. Yani hep içimde bir şarkıcı olma isteği var. İnşallah Allah izin verirse olacağım. Ama Ali'yi bilmiyorum. Ali bana futbolcu olacağım, İnşallah olur diyordu. Ali bak sana sesleniyorum. İlk formanı bana vereceksin çocuk. Neyse devam edelim. Bu arada tekrar söylüyorum. Hops Clup sayfasını, Instagram sayfasını ve YouTube sayfasını takip edin. Bomba gibi videolar çekiyorlar. Ve benim çıkmamış şarkılarım, Ali'nin çıkmamış şarkıları da YouTube sayfasında yayında. Koşun izleyin. Hops Clup hakkında ne düşünüyorsun? Arkadaşlar Hops Clup e, iki bin on yedi iki bin on altıdan beri var. Bunu biliyoruz zaten. Ben daha yeni katıldım. Yani ben katılmadım. Beni aldılar. Beklemiyordum açıkçası. Ali ile beraber şarkıları yapmaya bomba gibi devam edeceğiz. Bu arada bu video kaç like gelecek onu da tahmin edelim. Ali'nin de röportajı bu videodan sonra belki gelebilir. Onu da söyleyelim. Hops Clup hakkında devam ediyorum. Hops Clup, Perros Blancos, Çakal, Reçkol'ün arada bir oraya da gitti. Hops Kulüp'e de geliyorlar. E, Hops Kulüp'te Perros, Perros Blancos gibi bir sayfa olacak. Bomba gibi bekleyin. Bomba gibi geliyoruz.
Kimseye gönderme yapmadım ben. Bilmem kaçıncı sorumuz, dosttan düşman olur mu? Evet. Bu soruyu bekliyordum. Dosttan düşman olur. Çok yaşamışlığım var yani. Dosttan düşman olur. Herkese güvenmeyin. Takıntılı olduğum şey var mı? Takıntılı olduğum hiçbir şey yok. Hiçbir şeye takılmam. Ben öyle bir insan değilim. En sevdiğin YouTuber. Abi ben tüm YouTuber'ları seviyorum. Ama bir isim veremeyeceğim. En sevmediğin YouTuber. En sevmediğim YouTuber. Bunu da söyleyemem. Söylersem linç yerim. Ama söyleyeceğim. Ben Enes Batur'dan nefret ederim. Hiç sevmiyorum yani. Bana katılanlar da yorumlarda belirtsinler.
Evet, bu röportajımız
Bu kadardı. Daha fazla böyle röportajın gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.